Harika bir cumartesiden herkese günaydın. Elif'le bir güzellik olsun'a hoş geldiniz. Bu hafta yine dop dolu bir cumartesi sabahında birlikteyiz. Güzellik kavramı bizim programımızda sadece aynada görünen değil, hayatında ta kendisi. Bugün enerjiden tarıma, psikolojiden dijital dönüşüme kadar farklı dünyalara dokunacağız. İspanya'daki elektrik kesintilerinden yola çıkarak enerji ve iklim değişikliği gibi küresel etkileri konuşacağız. Tarım sektörünün üreticiye nasıl ulaşabildiğini ve dijitalleşmenin kırsalda bile nasıl fark yarattığını öğreneceğiz. Ve en önemlisi çocuklarımızın psikolojik gelişiminde bebeklik döneminin ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha hatırlayacağız. Hayatın içinden hepimize dokunan konularla bilgi, ilham ve samimiyetle buradayız. Hazırsanız Elif, Elif'le bir güzellik olsun başlıyor.
Psikolojik gelişimin temeli bebeklikte mi atılır? Kişiliğimiz kader mi, şekillenen bir süreç mi? Sağlıklı psikolojik gelişim için anne ve babaların dikkat etmesi gerekenleri uzman psikolog yazar Mehtap Hisar anlatacak az sonra.
Bugünkü ilk konuğum uzman psikolog Mehmet e, Mehtap Hisar. E, bebeklikten psikolojimizin nasıl etken, etkilendiğini, geleceğimize nasıl etki edeceğini konuşacağız. Mehtap Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Siz?
E, ebeveynliğin ve bizlerin de merakla e, sorduğu soruları cevaplayacağız sizlerle birlikte.
Evet.
E, bebeklik döneminden başlamak istiyorum.
Tabii.
Bebeklik döneminde e, psikolojik gelişim sürecinin ne kadar önemi var? Bu süreç buradan mı başlar?
Şöyle aslında e, psikolojik gelişim dediğimiz zaman hayat boyu devam eden, süren bir süreçten bahsediyoruz. Ama evet, en temeli sıfır beş yaş dönemi dediğimiz bebeklik ve çocukluğun ilk yılları. E, dolayısıyla hayat bağlanma süreciyle başlıyor ve bağlanma anne karnından başlayan ve aktif olarak yaşamın ilk yıllarında devam eden bir süreç. İlk olarak istisnai bir durum olmadığı sürece hayatta ilk bağlandığımız kişi anne. Ee, bağlanma süreci dediğimiz e, zaman aslında hani ne kadar e, psikolojik bir ihtiyaç gibi de görünse aslında en temel fizyolojik ihtiyacımız da. Çünkü bir öteki bize bağlanırsa hayatta kalabiliyoruz. Bakım almamız lazım.
E, o yüzden de bunun en aktif olduğu dönem olan ilk yıllar, bebeklik ve çocukluk, erken yıllar e, psikolojik gelişimde en önemli dönem.
En önemli zaman.
Hı hı.
Peki kişilik özelliklerimiz ya da e, psikolojik yapımız bebeklik döneminde mi e, tamamen oturuyor? Yoksa daha sonraki çağlarda da buna e, etkenler oluyor mu?
Hı hı, hı hı. Aslında şöyle, kişilik özelliği dediğimiz zaman hani mesela aklımıza neler gelir? Alıngan olmak, utangaç olmak, çekingen olmak gibi.
Evet. Korkak olmak, bazı şeylerden korkmak.
Evet, farkındaysanız hep bir öteki var buralarda.
Evet, evet.
Yani bir ötekinden çekinirsiniz, bir ötekinden korkarsınız, bir ötekine alınırsınız. Bunlar en temelde ilişki içerisinde şekillenir. Bu ilk öteki az önce söylediğim gibi annemiz, sonra da babamız oluyor.
Evet.
Dolayısıyla kişilik özelliklerimizin e, mizaç dediğimiz bizim biyolojik bir temeli var. Yani evet, doğuştan getirdiğimiz bir tarafı var ama bunu böyle bir aralık gibi düşünmek lazım. Yani nerede olacağım, ne kadar olacağı o derece e, bir anlamda e, anneyle babayla o yapılanma süreci, psikolojik yapılanma sürecinde e, oturuyor.
E, oturuyor. E, peki şimdi hayat şartları e, bazen çok zor.
Evet,
E, kimi zaman işte e, anne babalar olarak ailevi sorunlar yaşayabiliyoruz, psikolojik sorunlar yaşayabiliyoruz ya da sağlıksal sorunlar yaşayabiliyoruz. Bu süreçte tabii ki eğer özellikle ilk çocuksa da e, annenin tam olarak işte o doğum sürecinden sonra hani nasıl bir çocuk yetiştireceğim, ebeveynlerin e, o kendilerini yetersiz hissetmeleri konusunda psikolojik sorunlar da yaşayabiliyorlar.
doğru.
Bu dönemde çocuğun e, psikolojisini anlayamadıkları zamanda süreç nasıl ilerliyor?
Evet, şimdi en temelde eğer bir anne bir nedenle dediğiniz gibi hayat şartları, ailevi sorunlar, bazen sağlık sorunları olabiliyor. O lohusalık dönemi daha zor geçebiliyor. Bir nedenle psikolojik ihtiyaçları yeterince göremediyse bebeğin, bu kişinin yetişkinliğinde hayat boyu bir görülmeyle ilgili bir meselesi oluyor aslında. Yani daha çok fark edilme ihtiyacı, daha çok görülme ihtiyacı ve çoğunlukla da görülmüyorum hissine çokça kapılıyorlar ve o boşlukta başka bir ilişkide, başka bir yaşam diliminde ne yazık ki dolamıyor.
Peki bu görülme isteği e, bebeklerde de özellikle e, ne zaman başlar? Yani diyelim ki doğdu. Şimdi doğduğunda tabii biz her zaman e, bebek ilgiye ihtiyaç duyar ama bazen de şey diyor, daha anlamıyor, daha hissetmiyor gibi böyle algılar içerisinde olabiliyoruz.
Evet.
Aslında onlar doğuştan itibaren her şeyi, hatta anne karnında her şeyi hissedebiliyorlar.
Kesinlikle.
Peki böyle daha net ve keskin olan bir dönem var mıdır bununla ilgili?
Şöyle aslında dediğiniz gibi anne karnında başlayan bir süreç bu ee, ve yaşamın ilk yıllarında çok aktif devam eden bir süreç.
Ee, aslında genellikle anne babaların yanlış düşündüğü, yanıldığı bir nokta oluyor. beş yaşına kadar zaten hatırlamıyor, anlamıyor diye düşünüyorlar ama ne yazık ki evet, ve biz o süreçte aslında bir sistem kuruyoruz ve hayat boyu o sistemden çıktılar alıyoruz.
Evet. Unutur gider e, diye düşündüklerimiz var. Yok değil şimdi. <laughs>
Evet, belki hatırlamıyoruz ama bedenimiz hatırlıyor, sistemimiz biliyor o dönemi. E, dolayısıyla o fark edilme ihtiyacı e, ilk günden itibaren çok çok önemli.
Var ama. Peki e, burada e, bebeğin psikolojik gelişimi açısından annelerin ya da ebeveynlerin, sadece tabii ki iş anneleri de düşmüyor. E, hem anne hem baba, belki birlikte yaşadıkları anneanne, babaanne, e, dedeler, e, dayılar, amcalarla birlikte. Peki bu e, psikolojik süreçte nelere dikkat edilmesi gerekiyor bebeğin psikolojik gelişimi için?
Hı hı, hı hı, hı hı. Ee, önce anneyle başlayalım o zaman.
Hı hı.
Ee, şimdi ilk ilişki kurduğumuz insan anne demiştim. Özellikle ilk üç yıl ikili bir ilişki var. Yani anneyle çok birebiriz. Ee, dolayısıyla bu süreçte her şeyden önce değer duygusu. Yani sen değerlisin, biriciksin, senden bu dünyada bir tane daha yok. O özel olma, biricik olma hissini biz anneden alabiliyoruz. Ee, dolayısıyla annelerin önce o koşulsuz sevgisini çocuklarına hissettirebilmeleri çok kıymetli.
Peki çalışan anneler bunu nasıl yapacaklar? İlk sıfır üç dönem maalesef çalışan annelerin de kanayan bir yanas, yarası.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, her şeye yetişme çabasında, işte işe mi yetişeceğim, evime mi yetişeceğim, eşime mi yetişeceğim yoksa çocuğa mı yetişeceğim?
Hı hı.
Bu dönemde kendi psikolojileri kadar belki işte bebeklerine de e, eksik ettikleri, e, ne düşündükleri bir şeye giriyorlar, döneme giriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ee, çalışan anneler de sürekli belki bebeklerin yanında olamadıkları için böyle özellikle dikkat etmeleri gereken bu süreçte gelişim için e, önerileriniz olur mu?
Doğru. Şöyle aslında, evet, hayat şartları bazen istediğimiz gibi olamıyor. Ee, her an her dakika yanında olmak isteriz ama bu mümkün olamayabiliyor. Burada önemli olan kaliteli vakit geçirmek. Çocuğumuzun hissettiğini bilerek, e, anlamıyor, henüz hatırlamıyor gibi düşünmeden o vakitlerde kaliteli zaman geçirebilmek, o paylaşımları, birebir paylaşımları yapabildiğimiz kadar, e, yapabilmek çok kıymetli. Bir de orada şeyi de ekleyebilirim tabii, hem çalışan hem, e, tüm anneler için. E, kaygılarını çok yansıtmamaları. Çünkü biz temel güven duygusunu anneden alırız.
Hı.
Yani bu şu demek: hayat güvenli, dünya güvenli, keşfedebilirsin, deneyimleyebilirsin. O merak ve keşif duygularını desteklemek çok önemli. Biraz o kaygılarımızı yatıştırıp
Bunu e, aslında farkında olmadan hissettiriyoruz değil mi çocuklara, bebeklere?
hissettiriyoruz. Hatta aslında, e, yapma, elleme, dokunma, düşersin gibi müdahalelerde de bulunabiliyoruz tabii ki.
Dokunma. Bunlar da bir şekilde kaygı, evet iyi niyetli ama aslında bebeklerde bir kaygıya ve güven eksikliğine sebep oluyor.
İyi niyetli ebeveyn hataları. Tabii ki. Tabii. Yani yetişkinlikte tedirgin, e, olma, risk alamama, deneyimden kaçınma gibi, e, durumlar için bir temel oluşturuyor.
Tedirgin olmalarına sebep oluyor. Peki gelelim babalara, biraz da babaları konuşalım.
Evet.
Ee, dediğim gibi sadece ebeveynlik anneden değil, babaların da sorumluluğu olan, onların da birçok e, noktada desteğe ihtiyaçları oluyor.
Kesinlikle.
Peki e, Babalar çocuğu büyütürken neye dikkat etmeliler?
Şimdi aslında anneler için söylediğimiz her şey babalar için de geçerli. Ee, hamilelik döneminden itibaren başlarsak bir kadın için en büyük destek, destekçi bir eş.
Kesinlikle.
Doğumdan sonra da aslında destek olan, orada olan, varlığını hissettiren bir babaya çok ihtiyacımız var. Anneyle babayla aldıklarımız farklı. Yani bir çocuk açısından annenin verecekleri ve babanın verecekleri farklı. O yüzden evet, bu söylediklerimizin hepsi baba için de geçerli. Bir nedenle anne yeterince veremediğinde, yapamadığında dediğiniz gibi çalışıyor olabilir.
Evet.
O an orada olmayabilir. Babanın orada desteklemesi, onun böyle bir gücü var çünkü. Yani kompanse edebilir, yerine koyabilir, tamamlayabilir eksik kalanları. Ya da eksik kalmadıysa da zenginleştirebilir. Ee, baba ile ilgili ama en temelde şunu söylemek isterim. Güvende olma hissini biz babamızdan alırız. Yani bu şu demek, arkamda babam var, bana bir şey olmaz. Hani böyle çocukların...
Bunun üzerine şarkılar bile yazılmıştır.
Evet, çok çocukların çok tatlı halleri vardır.
<laughs>
Böyle arkadaşlarıyla falan zorlandıklarında seni babama şikayet edeceğim derler.
Evet.
Bu çok güzel, kesinlikle.
O baba hep bir güven verir zaten. Arkada görünmeyen bir dağdır.
Hayat boyu. Evet. Aslında ben burada bir şey daha eklemek istiyorum Elif Hanım. Ee, özellikle kız babalarına e, bizim ülkemizde önemli olduğunu düşündüğüm bir nokta bu. Ben de bir kız annesiyim bu arada. Benim de bir kızım var. Ee, ve eşimle kızım arasında çok güzel, çok sıcak, yakın bir ilişki var ve onu her gün gözlemleyen bir anne olarak da söylüyorum. Yani her yaş diliminde psikolojik gelişimde o yakın, sıcak baba çocuk ilişkisinin ve özellikle de kız çocuklarında ne kadar önemli olduğunu görüyorum. Yine seans odasında aslında o yetişkin bedenlerde, o içerideki o küçük kız çocuğunu çokça görüyorum, çokça gözlemliyorum. O yüzden şunu söylemek istiyorum aslında babalara. Lütfen çocuklarıyla e, duygularından korkmasınlar, ilgilensinler, e, sorsunlar, e, anlamak, tanımak istesinler.
Evet.
Birazcık o kalbe dokunsunlar.
Bu konuda yaralı bir kız olarak hemen bir cümleyle ekleyeceğim.
Ya.
Ee, ben de maalesef baba eksikliği çeken bir kız olarak e, küçük yaşlardan beri. Ee, inanın bunun hani e, ileride hep sadece belki çocukluk dönemini düşünüyoruz ama e, ben şu anda kırklı yaşlarımdayım. Hala o eksikliği hissediyorsunuz ve e, keşke böyle olmasa mıydı, şöyle olsa mıydı diye sürekli o düşünceler hep sizin benliğinizde oluyor ve bir şekilde de hayatınızda bunu etkilediğini düşünüyorum yani.
Kesinlikle. Şöyle söyleyebilirim aslında, sadece yaşadığımız olumsuz olaylar, olumsuz yaşam olayları değil, bir de yaşayabilecekken yaşayamadığımız, yaşatılamayan e, güzel paylaşımlar da bir o kadar acıtıyor insanı ve inanın hayat boyu o boşlukta olmuyor.
Evet.
Yani aslında baktığınızda bir sorun yaşadığında babalar en büyük destekçileri olabilirse çocuklarının, Ya da o yollarında, süreçlerinde en büyük eşlikçi olabilirlerse bu kişi hayatın içinde çok daha güçlü ve sağlam ilerliyor her yaşta.
Kesinlikle. Peki sağlıklı bir e, aile ilişkisinde büyüyen çocuklar, e, anne baba ilişkisi, sağlıklı bir anne baba ilişkisinde büyümüş olan e, çocukların ileride gelecekte nasıl bir özelliğe sahip oluyorlar? <clears throat> Onlar da bunu e, tabii e, her şey bazen görerek ilerliyor diyoruz. Onlar da bunu hayatlarına yansıtabiliyorlar mı? Bu karakteri alabiliyorlar mı?
Ee, çok önemli, her şeyden önce değer duygusu yüksek bireyler oluyorlar. Yani kendi değerlerinin, öz değerlerinin farkında oluyorlar. Ama sadece farkında oldukları kendi öz değerleri değil, e, kendilik anlamında her anlamda farkındalıkları yüksek oluyor. Potansiyellerinin farkında oluyorlar, duygularının farkında oluyorlar. E, neye ihtiyacım var? Çok önemli bir sorudur ama sormayız çoğunlukla kendimize.
Evet.
Bunu sorabilen insanlar oluyorlar. E, hayatı kendilerine anlamlı kılabilen, anlamlar yaratabilen, üretebilen, e, psikolojik anlamda güçlü ve dayanıklı, e, yeri geldiğinde gerektiği kadar risk alabilen, ve esneyebilen. Çünkü hani bir materyal düşünün, e, eğer esnek değilse zorladığınızda kırılır. Dolayısıyla hayatın içerisinde de o kırılganlığa e, hani çok yer olmuyor. Eğer siz psikolojik anlamda güçlü, sağlıklı bir yapılanma geçirdiyseniz. E, ve bir şey daha bence çok önemli. E, ben çok severim o ifadeyi. Hayata uç, aç uyanmak deriz biz.
Hı hı.
E, bu kişiler genelde hayata aç uyanan insanlardır. Yani yaşam coşkusuna sahip. Hayalleri vardır, planları vardır, hedefleri vardır hayatın içerisinde kesinlikle.
Çok önemli bir şey. Bazen yani belki ben şöyle düşünüyorum. Ülkemizdeki çoğu insanda şu anda evet belki çok zor koşullar geçiriyoruz, çok zor zamanlar geçiriyoruz ama çoğumuz artık hayattan bıkmış.
Hı hı.
E, o hayata açlık yok. O bir hayal kurma, o e, neşeli yaşama ya da işte pozitif yaşama, o enerjiyi bulma e, gibi özelliklerimizi sanki ben gitgide e, kaybettiğimizi düşünüyorum.
İşte, işte tam da burada aslında ne kadar e, şimdi saydığımız özellikleri daha birçok şey ekleyebiliriz ama böyle baktığımızda hayat da bu kadar zorlaşmışken sanırım çocuklarımıza bırakabileceğimiz daha büyük bir miras yok.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Bu böyle güçlü bir e, psikolojik yapı.
Aynen. Peki e, şimdi anne ülkemizde gözlemlediğimiz anne baba ilişkilerinde hep diyoruz ya iyi niyetli davranıyoruz ama iyi niyetli düşündüğümüz yanlış davranışlar neler?
Şöyle aslında e, annelerle başlarsak Türk toplumunda ne yazık ki Türk anneleri olarak biraz fazla korumacıyız.
Hı hı.
Biraz daha korumacılığı azaltmamız lazım. Çünkü kaygı duyuyoruz haklı olarak. Dönem de kolay bir dönem değil dediğiniz gibi ve e, o kaygıyı çocuğa yansıtabiliyoruz. E, dolayısıyla bu biraz keşfetme, merak duygularını sekteye uğratabiliyor. O yüzden e, biraz daha annelerin az korumacı olması önemli olabilir.
Burada çok ince bir çizgi var. Ee, Benim de on yedi yaşında bir kızım var.
Hı hı. Tam ergenlik dönemi.
E, dokuz yaşında da bir oğlum var.
Maşallah.
Orada mesela eşimle sürekli konuştuğum bir konu var. Yani e, ben de on yedi yaşındayken hem empati yapmaya çalışıyorum, hem onu anlamaya çalışıyorum.
Hı.
Ama e, annelikle e, o yaştaki e, bir kızın empati e, hayatıyla ilgili kararlarda ya da yapacakları konusunda çok ince bir çizgi var. Hangi tarafta duracağınızı tam olarak bilemiyorsunuz.
Kesinlikle.
Hani bir yandan annelikteki o koruma, e, o müdahale e, duygularınız inanılmaz had safhaya çıkıyor.
Kesinlikle.
Ama bir anda on yedi yaşındaki haliniz aklınıza geliyor. Diyorsunuz ki ben de bunları yaptım, ben de bunları yaşadım. Bunlar çok normal, bunları yaşaması lazım, yapması lazım, gezmesi lazım, belki de hani e, hayallerini gerçekleştirmesi lazım. Ama bir yandan da o annelikteki o içgüdü bir tarafınızı sürekli böyle bir kemiriyor. Bazen nerede duracağınızı, ne yapacağınızı tam olarak bilemiyoruz.
Kesinlikle. O yüzden anne olmak bence ya da ebeveyn olmak çok mucizevi, çok güzel ama evet çok zor, e, bir süreç.
Çok zor, <laughs> gerçekten çok zor.
İşte önemli olan o dengeyi sağlayabilmek, e, anla-, anlayan bir yerden olabiliyor.
Bazen oradaki dengeyi kaçırdığımız da oluyor. Dediğiniz gibi müdahaleler ya da işte fazla kontrolcülük.
Evet. Burada önemli olan telafi fırsatımız her zaman var. Çocuklarımızla konuşmamız lazım. O iletişimi kurmamız lazım. Biraz fazla olduğunu hissettiğimizde biraz belki esneyebiliriz. Geniş sınırlar koyabiliriz, konuşabiliriz. Yeri geldiğinde özür dileyebiliriz çocuğumuzdan. E, dolayısıyla her zaman o sıcak iletişimi koruyabilirsek, o ilişkiyi sağlarsak, e, bütün onlar çözümlenebiliyor.
Peki anne babalar olarak böyle çocuklarımız için hep en iyisini isteriz. Ee, en iyi okullara gitsinler, işte spor okullarına gitsinler, yaptıkları e, sosyal faaliyetler. E, bazen e, çocuğun nefes almadan hafta sonu o kurstan o kursa, tenisten piyanoya, oradan oraya bir koşturma, hep en iyisi olsun. En iyisini yüklemeye çalışıyoruz. Hem bilginin, hem sosyal aktivitelerin, hem sporun, her şeyin böyle hep en iyisini yüklemeye çalışıyoruz. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Eee, bunu da biraz iyi niyetli ebeveyn hatası olarak görüyorum açıkçası. Özellikle günümüzde evet o en iyisi olsun, ben yapamadım o yapsın, ben gidemedim o gitsin, işte ata da binsin, piyano da çalsın çok istiyoruz ama çocuğumuz bunu istiyor mu?
Bir bakıyorsunuz çocuk nefes almıyor.
Çocuk istemiyor olabilir.
<laughs> Evet.
Yani onun neye ihtiyacı var bunu sormamız lazım. O ne istiyor? O nerede kendini var etmek istiyor?
Ama orada bizim düştüğümüz bir yanılgı da şu oluyor. Sanki o o yaşta onu anlamaz ya da bilmezmiş gibi davranıyoruz. Hani sen anlamazsın çocuğum, senin için en iyisi bu. Sen bilmezsin çocuğum, senin için en iyisi bu gibi bir e, davranışta bulunabiliyoruz.
Hı hı. Eee, ama öyle değil.
Bu da iyi niyetli <laughs> davranışlardan bir tanesi.
Evet, öyle değil. <chuckles>
<laughs> Peki hocam, bugün e, harika konular konuştuk.
Hı hı.
Çocukluğumuzun geleceğe yansımasını konuştuk.
Evet.
Bir e, ebeveyn olarak yaptığımız ufak hatalardan bahsettik.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Eminim ekran başındaki anne babalar da e, defterlerine bunları not almışlardır.
Ben teşekkür ederim.
E, güzel notları alıp hayatlarına da dahil edeceklerinden eminim. Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.